Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> bir dakika lütfen bekleyin. Bugün sizlerle birlikte tekrardan o şey çekiyoruz. Futbol, futbolu ben bayağı bir seviyorum. Play serisinden daha çok seviyorum. Çaktırmayın, player'a bunu söylemeyin. Yemin ederim bu sefer bana kötü şeyler değil de kendisi çıkar önüme, beni düdükler. Neyse tamam. Arkadaşlar gidiyoruz. <clears throat> Ecelden, kork ecelden korkuyorum. Ee, Allah'tan korkuyorum. Başka hiç kimseden korkmuyorum diyorum. Lan oyun bug'a girdi. Heh, V S S oynayayım. Ne? Yok ben yemeyeceğim. Oha, önümden yarası geçiyor. Arkadaşlar balkondayım da oturuyorum şu an. Saat kaç be? on sekiz otuz yedi. Bu arada dünkü maçı galiba biz yeniyorduk. Pek izlemedim. Vinicius Junior lan bizde. Geç geç abi geç. Vinicius. Winston. Eziklere devam. Çatışmaya nerede devam? Ara pas. Verdim pası. Aldı şutu. Şut kullanıyor. Şut vurdu ve gol. Ha, korner. Abi bir de takılmasın lan. Takılmasını istemiyorum balkonda ya. Şut, şut, şut. Şut. Hayır, arabası. Var arabası. Var arabası. Şut. Şut lan, şut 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 abi şut ya. Nasıl girmiyor ya? Nasıl girmiyor abi, şut be ya. Balkondan beni.
Arkadaşlar geldim. Geldim direkt geldim. Vinicius dal. Dal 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 aslanım. Ne olduysa evvelallah. Buradayız, kimseden de korkumuz yok canım benim. Vinicius Junior da bizim yanımızda. Lan girip pas mı ver dedim ben sana. Öne git, öne git. Şut kullan, şut kullan, şut kullandı ve gol! Gol be. Nasıl gol değil? Hayır, gol olması gerekiyor. İçine girdi be ya. Gol oğlum, gol. Kendi gözlerimle gördüm. Dalsanız oğlum. Gol be ya. Orada bir sıfır olması gerekiyor yani. Şu an çok gıcık oldum. İlerliyorum ve şut. Oh be, kaleye. Bu adam bu arada çok iyi oynuyor. Siz bu adamı bilmiyorsunuz ama ben bununla kaç kere oynadım. Bu adam kaç kere gol attı. Bu adam bayağı bir iyi oynuyor. O alan doksana mı saplamışsın? Gerçekten mi? Bakayım. Yok be. Düzleme. Yapıştır. Ya oğlum yine mi ya? İnternet sıkıntısından nefret ediyorum. Evimizde bir internet var var ya. Keşke olmasa diyeceğim de. İyi ki olmuş. Vur yukarı. Lan dal. Ya abi ya. De. Bak ben senin şu bug'ına da. O ayağını senin çevirip orada. Dal dal. Ara pas. Ver ara pası. Ha işte. Çok zekisin gerçekten. Gerçekten. Abi ben oyunu kullanamıyorum be. Kay. Kay bebeğim yukarı. Vur yukarı. Vinicius. Vinicius. Vinicius gidiyordu. Vinicius vurdu ve gol. Vinicius Junior. kırk beşinci dakikada kırk beş sıfır sıfırda soktuk golümüzü.
Huh. Bir dakika. Ha yok, doksan saplamışım. Ben yemek yiyip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz ama yine de ben oraya girmek istemedim. Yani çıktık oradan, zaten biz kazanmıştık. iki sıfırdı. Ya oğlum biz bunu yendik de. Abi niye bize boşu boşuna bunları yaptırıyorlar anlamıyorum gerçekten. Yani oğlum yendik yendik. Bunlar bize iki sıfır yenildi işte. Boşu boşuna beni Vinicius'le çıkarmayın ortalığa. Şey gıdı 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 diye yaklaşıp bir koyacağım golü, tık gelecek. Tık gidecek. Tık gelecek. Beni almaya gelecek. Sonra seni rüyanda alıyor lan. Oğlum. Neymiş bir de. Vinicius. Vinicius Junior ilerliyordu, ilerliyordu. Vinicius. Vinicius'dan sonra oha lan adam tek geçiyor bizi. Vinicius'a pas. Vinicius. Vinicius Junior. Vinicius. Vinicius. Şut. Ya abi be biz neyiz oğlum ya? Vinicius bir sıfır yaptı bizi. Bir golü Vinicius sapladı. Yani sapladı abi. Şöylesine vuruyor ve gol geliyor. Kaleciler bayağı kötü be ya.
Goal for Real Madrid. Number seven, Vinicius.
Vinicius da alsanız oğlum. Ara pas. Gönder Vinicius'e. Abicim gönder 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 gönder. Koş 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 koş. Koş koş. Hızlan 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 hızlan. Vinicius geldi, verdi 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 gol. Verdi verdi gol. Verdi gol. Verdi ve gol. Vinicius. Abi be çok güzel ilerliyorduk. Adamlar bayağı iyi savunma yaptı. Ara pas. Gönderdi Vinicius'e. Vinicius Junior. Vinicius Junior tekrar golü sapladı. Ah.
Evet, orada bizim adam alıyor. Pas veriyor Vinicius'e. Vinicius alıyor. doksana mı saplıyor? Yok be, biraz daha yukarı atsaydık doksana saplayacaktı. Ama abicim biz yine de kalenin doksana saplamasını biz biliyoruz abi. iki sıfır tekrardan yaptı Vinicius bizi.
Goal for Real Madrid. Number seven.
iki sıfır. Vinicius Junior. Aslında bir tane daha oyuncu gol atmıştı o zaman. Vinicius iki tane gol atmamıştı. Bir tane atmıştı. Vur yukarı, vur yukarı, vur yukarı. Lan vur yukarı. Vinicius. Hay ben Vinicius'ine başlayayım. Lan Vinicius'e pas atsana. Abi Vinicius. Vur golü. Vurdu ve gol. Vinicius Junior. yirmi yedi dakikasında daha üçüncü golünü Real Madrid'i üç gol yapıyor. üç golü de tek başına yapıyor. Real Madrid'in paslaşması bayağı iyi. Uy! Güzel giriyor. Oğlum bayağı kötü bir kaleci ama. Söyleyeyim yine de. Yani bizim kaleciye gelmiyor bile.
Goal for Real Madrid. Number seven, Vinicius.
Şampiyonlar Ligi'ne mi çıktık be kardeşim ya? Vinicius al, Vinicius. Lan oğlum bir tane adama beş kişi daldı, yapamadı. Yap bu işi. Vinicius. Hop ara pas. Ara pas. Ara pas. Ara pas. Ara pas. Vinicius'e tekrar. Vinicius'e tekrar. Tekrar gönder. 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 Vinicius. Vinicius Junior. Junior açtı ve ortayı gol. Vinicius Junior dört sıfır yaptı. Aga be, ne güzel vurdu ama. Bakın tam çizgiye geliyorum. Vuruyorum. doksana mı? Bir dakika. Ben göremedim onu. Hayır be. Az daha yaklaşsaydı doksana saplıyor. dört sıfır şu an.
Goal for Real Madrid.
Bu arada bu tarz videoları için ben çok uğraşıyorum gerçekten.
Number seven, Vinicius.
İşte onlar için lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Çünkü benim de emeğim var biliyorsunuz. Bu kadar çalışıyorum üstünde. Bu arada benim ayaklarım ağrıyor. Ben de futbolcuyum mesela, futbol oynuyorum. Hatta futbol kursuna yazıldım ben. Vinicius Junior, Junior vurdu ve gol diyeceğim de. Abi. Vurdu ve gol! seksen altı seviyeli. Adını unuttum ama biriydi.
Vinicius dört gol atarken o beşinci golünü saplıyor. Bak abi doksana mı? doksana mı? Bir dakika, şaka mı? doksana mı? Ha yok, doksana değil be. Saplamış ama doksana değil yani, o kadar da. Devre arası. Ne devre arası bacım? Bitti bile oyun. beş sıfır yeniyoruz. Yedek oyuncuları çıkarmayın. Vallahi sizi ezerim geçerim. Döner başı. Vinicius. Vinicius. Vinicius gidiyor, verdi. Vinicius'e ara pas. Ay ben senin aklına başlayayım be çocuk ya. Vinicius. Pas ver Vinicius'e. Vinicius. Açtı ortayı. Açtı ortayı kral. altı sıfır. Kral açtı ortayı. ellinci dakika, dakikasında da beşinci golünü sapladı. Hemen izliyoruz ve sonra yeni bölüme geçeceğiz. Yani ben bunu kapatıp diğer bölümü açacağım. Bir dakika, gerçekten doksana mı? doksana mı? Vinicius yine doksana saplamış.
Goal for Real Madrid.